<clears throat> Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Yama 1.0 çıktı Legends of Runeterra için. Bugün biraz baktık Ranked'ine. Bu işte derin mekaniğine, işte denize atma mekaniği, yağma filan, onlara biraz baktık. Onlarla ilgili bir de bir takım arkadaşlar meydan okumalar geldi yeni. Oyuna ilk girdiğimizde yaptığımız tutorial'lar vardı. Bu yeni yükselen dalgalar genişleme paketi için bir de böyle yapmışlar. Böyle yani bir şey var. Ufak ufak XP'ler veriyorlar. Bakalım. Yeni başlayanlar öneriyormuş. Okey. Yani yapamayan olursa diye sanmıyorum pek yapamayan olacağını. Kolay şeyler ama dursun diye bir videosunu çekelim dedim. Peki. Bakalım. Uyumlanma tesisinin gücünü kullanalım. Peki. Bayağı basit herhalde. Tamam. Yani şöyle oluyor arkadaşlar, bu kartlar geldiği zaman uyumlanmalı kartlar geldikleri zaman size bir spell mana veriyorlar. Dolayısıyla evet, rakip 5 mi? Anladım. Sersemletip Ejder'in kuyruğunu çağırdık. Ejder'in kuyruğu 3'e 2 idi galiba. Hoppa. Adam da sersemlediği için blok yapamayacak ve ölecek. Peki. Bu kadar ve bitti mi yoksa biraz daha devam var mı? Biraz daha devam var herhalde değil mi? Ah var, okey, tamam, şimdi oldu. Daha zor. Allah. Adamda 6'ya 6 yaratık var. 4 demiş, geçmemiz lazım. Tamam, bu seviye atlayamaz. Bir büyü yaptığımızda rakip çeker alıyormuş. Deneyelim bakalım. Evet. Ejder'in koruması. Peki. Herhalde bunu atacağız. Tamam.
Geri çekilmek akıllıca.
Geri çekilmek akıllıca. Peki. Bunu mu koyayım? Evet, bunu koyuyorum. Dolayısıyla bu rakip çeker aldı mı? Evet, aldı. Bunu koyalım oyuna.
Durmayacağım.
Evet, böylelikle mana kar etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bunun rakip çekeri de olduğu için bu bunu çekecek. Bu 4'ü bloklayamayacak ve ölecek. Evet. Uyumlanmaya sahip birimler büyüleriyle ilgili ikili olarak rakibini şaşırtır. Diyor.
Yaşasın İonya.
Yaşasın İonya.
Okey. Bunu aldık. Elde var 1. Tamam. Derinlere dalış. Yeni oynayanlar ve tecrübeliler, anladım. Bu biraz daha zor olacak yani. Derin mekaniği arkadaşlar hatırlamıyorsanız destenizde 15 kart kaldığı zaman çalışıyor. Okey. Destemiz 17 kart. Tamam. Zaten bu çok basit olacak. Mı? Bir görelim bakalım ne oluyor. Bunu çekince destemiz 15 kart kalacak. Dolayısıyla derin çalışacak. Anladım. Ha, iki tane yapıp 14 vuracağız. Tabii ki bu ikisini oynayacağız. Bunlara manamız yetiyor. Rakip umuyorum. Bu derinin arkadaşlar bir güzelliği var. Sürekli her saniye deli gibi bakmaya gerek yok. Derine kaç kart kaldığını yazıyor, gösteriyor size. Yani diyor ki derine 3 kart kaldı, derine 2 kart kaldı filan falan. Bu arada biz bunu bugün oynadık. Fena değil fakat biraz ağır kalıyor arkadaşlar. Sıyrılgan ve korkunç desteler pataklıyor. Çünkü erken oyunu pek yok. Ya da arkadaşlar derine daha yavaş ulaşmaya çalışmanız lazım. O zaman da bir deste biraz kalitesinden kaybediyor. Kaç kartmışız? 21. Bunu atınca 18 kart kalacak. Bunu katınca 14 kart kalacak. Peki kabul. Bu ikisini yapacağız o zaman, başka yapacak bir şey yok. Peki. Bir de safra atalım. Tamam. Derin uyandı. Yani örümceği açmamız lazım burada arkadaşlar. Yediklerden birisini tutacak. 2'yi yiyecek. 7 ile birlikte 9 yiyecek. Ölecek. Kara kerizleri. OK'ye basmak yerine Space'e basabilirsiniz. Kabul ediyor. Hearthstone'da olmayan bir şey biliyorsunuz. Bunlar arkadaşlar şey aslında gelse o da güzel olur Hearthstone'da böyle bir şey. Şimdi mesela Outcast mekaniği geldi ya. Outcast'ı küçük bir takım puzzle'lar sırf öğretmek için. Evet, öğrendiklerimizi kullanarak Nautilus var. Nautilus arkadaşlar derin olduğumuz zaman seviye atlıyor. Seviye atladığın kendi zaman 13-13 emine çıkıyor. Bir de bu deniz canavarlarını 4 mana ucuzlatıyor. Dolayısıyla biz bunu yapacağız. Daha derine. Daha da derine. Atladı. Evet. Şimdi bunun çok güzel bir kombosu var arkadaşlar. Bugün Destiny oynadığım için biliyorum. Şu yaratık saldırırken rakibin bütün yaratıklarına eksi 2 atak veriyor. Ve ayrıca dost deniz canavarlarına korkunç da veriyor.
Bu ne diyor? Peki. Bunu da oyundan atalım. Canı kendisinden az bir yaratığı oyundan atıyor komple. Okey. Zaten şimdi 0 blok yapabilecek arkadaşlar. Neden? Bu eksi 2 atak verecek. Bunlar 2 ve 1 atak kalacaklar. Zaten korkunç biliyorsunuz. Hepsine korkunç da verdiği için. Korkunç da 2 atak ve altının savunma yapmasına izin vermediği için bunu bloklayabilecek galiba. Yok, bunu da bloklayamaz, hayır. Buyur. Adama 43 vurduk galiba. Evet. Bu bayağı güçlü oluyor. Ben bugün buna benzer bir şey yaşadım. Ama işte arkadaşlar şey yaptığınız zaman, yani normal ranked oynarken şeye çok abanırsanız neydi adı? Derin olma işlemine şey problemi oluyor. Yani agresif desteler gelip sizi dövebiliyor. Çünkü siz çok onlara odaklanıyorsunuz. Bir takım savunacak yaratıklarınız oluyor ama rakip sıyrılgan ve şey oynadığı için neydi adı? Korkunç. İşte veya yani destesine göre can sıkıyor. Yağma arkadaşlar rakibe vurduğunuz zaman işe yarıyor. Şöyle yapacağız. Buna bir. Ölürse kafasına da bir vuracak adamın. Tamam. Dolayısıyla adam 3 kalacak. Bu kartta 1 mana 2 2. Diyor ki yağmaladığım zaman artı 1 artı 1 alırım diyor.
Siz mi başladınız?
Ben sizin başlayın diyoruz ve rakibin ağzına vurup gönderiyoruz. Bilgewater Haydudu olmanın başlı koşullarından biri yağmayı kullanmak. Bilgewater'da bayağı yağmalı kart var arkadaşlar. Peki. Okey, ölsün. Yine yağma çalıştı arkadaşlar. Bu 3 3 olacak. 3 2. Bir de bu vuracak. Öldürecek çok şey varmış. Bu arada arkadaşlar seslendirme bana hiç iğreti gelmedi. Hoşuma da gidiyor aslında. Ama tabii oyundaki yazıların hepsinin Türkçe olması değişik geliyor. Alışamadım ona. Elimden geldiği kadar Türkçe söylemeye çalışıyorum her şeyi. Son yağma bulmacan. Rakibin Nexus'unu bu tur derin sulara göm. 3. Anladım. Bunu açacağız. Saldıracağız. Abanımız olduğu için adamın suratına damage vuracağız. Sonra bunu oynayacağız. Adamı öldüreceğiz. Kolay yapmışlar. Saldırdım. Savunsa da arkadaşlar adamın suratına hasar geçireceğimiz için al. Şimdi göreceksiniz. Rakibin suratına vurduysanız top salvosu atlıyor. Evet. Rastgele hedefleri veriyor. Vuruyor arkadaşlar. Eğer vuracak hiçbir şey kalmazsa rakibin suratına bir vuruyor.
Biraz görseli yorucu. Okey. Yağmayı da öğrendik. Yeni mekaniklere alıştırıyorlar arkadaşlar bizi buradan. Bir yandan da biraz biraz da XP geliyor. Şeker. Bir zararı yok yani. Tamamdır. Okey. Ne kalmış? Önden gidenler. Bunlar da öncüler. Tamamdır. Hadi bakalım. Okey. Şöyle oluyor arkadaşlar. Öncülerle saldırdığınız zaman, sadece öncülerle saldırdığınız zaman size bir daha saldırı hakkı geliyor. Ve ikinci saldırınızda herkesi alabiliyorsunuz. Şöyle yapacağız.
Tek yürek, tek
Gel şöyle diyeceğim. 3 damage geçti. Evet. Şimdi sadece öncülerle saldırdım. Bunların ikisi de öncü görüyorsunuz. Bir daha saldırabiliyorum. Bir daha gel. Bayağı güçlü bu arada, bugün karşıma geldi. Bu öncü olayı fena değil. Birkaç tane çok güzel kartı var. Açalım.
Ne gördün oğlum?
Ne göründü oğlum diyoruz. Saldırıyoruz. Şimdi bu yaratık dost birimler saldırır, rakibin eksisine bir hasar verirsin diyor. Saldırdım. Okey. Okey. Tamam.
İşimiz bitmedi.
Şimdi arkadaşlar bariyer olduğu için bir daha saldırabiliyoruz. Bu sefer de bu yine saldırırken biri vuracak. Adam bunu bloklasa da biri yiyip ölecek.
Arkanızı kolluyorum.
İyi köpek.
Evet. Yani öncülerle saldırırken adamın diğer yaratıklarını yumuşatabiliyorsunuz da. Bakalım.
İşimiz daha bitmedi.
İşimiz daha bitmedi.
Onlar toparlar vallahi.
Tamam. Peki. Bunu açalım. Saldırırken vurabilmek için. Böyle hepsiyle girelim mi? Bir dakika. Bunu da açacağız tabii.
Silahın mı yok?
Okey.
Buldun işte.
Şöyle yapalım.
Hazır mısın oğlum?
Şimdi bunlarla saldıramıyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar bunlar öncü olmadığı için saldırıyı bozacaklar. Atak. Şimdi Miss X'te çalışacak. Miss Fortune 3 kere 1 1 1 vuracak. Bu da 1 vuracak.
10. Şimdi hepsiyle girersem ne olacak? Miss Fortune 3 vuracak. Bu 1 vuracak. 4. Bunu challenge edeceğiz. Rahat rahat öldürüyoruz. Doğru mu? Challenge. 3 bu. 3 bu. 1 bu. Bunlar sadece etkileri arkadaşlar. Sonra bir de kendileri 3, 2, 4, 1 vuracak. 14 damage vuruyoruz. Yanlış anlamıyorsam. Biraz görseli bunu zorlayıcı yine. Toplarda biraz böyle. Evet. Dediğim gibi unutmayın. Öncüler sadece öncülerden oluşan bir atak. Size ikinci atak hakkını tanıyor. Öncülerle normal yaratıkları karıştırırsanız olmaz. Voltumuzda 8 mi oldu maşallah. Peki. Evet. Tek tek topla ve zafere yuvarlan kaldı. Son 2. Kırılgan arkadaşlar. Bütün rakip, bütün yaratıkların çekebildiği. Evet. Yani bunu açacağız. Buna kırılgan verecek.
Kim var bakalım?
Ve arkadaşlar bunu karşımıza çekeceğiz. O zaman 4 içeri geçecek ve adamı öldüreceğiz. Katakulli AŞ. Wow, çok iyiymiş rakibin adı. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Rakibin bütün yaratıkları challenger oluyor gibi oluyor. Rakip çeker oluyor gibi oluyor. Kırılgana karşı. Peki. Yine aynı şey arkadaşlar. Aslında yine aynı kapıya çıkacak. Açsana abi.
Başarı buralarda adını çıkarır.
Tamam. Önemli değil. Yani önemli olan 4'ün içeri geçmesi arkadaşlar. Diğerleriyle pek uğraşmıyoruz. Bu bloğu değiştirebilirdik istediğimiz gibi. Ha, değiştiremezdik, hayır. Evet. Bazı yaratıklar kendileri otomatik kırılgan olarak arkadaşlar. O niye? Çünkü güçlü oldukları için. Mesela 3 mana 2'ye 4 sıyrılgan kırılgan var. Sıyrılgan kırılgan biraz değişik oldu ama. Evet bakalım burada Gangplank var. Burada bize barut fıçılarını ölçecek herhalde arkadaşlar. Bu build Yükselen Dalgalar expansion'daki diğer bir mekanik. Pek kuvvetli bir mekanik değil ama görün. Şöyle yapıyor. Barut fıçıları arkadaşlar. Şimdi görünüzde hemen göreceksiniz.
Kendi gemim olsun istemiştim kaptan.
Üst üste bir sürü açabiliyorsunuz bunlardan. Bunlar saldıramıyor ve savunamıyor ve kırılganlar. Bütün büyülerimize, yeteneklerimize ekstra bir hasar verdiriyorlar. Fakat büyüler veya yeteneklerimize rakibe vurduğumuz an gidiyorlar. Yani dolayısıyla arkadaşlar bu kart bu sayede bir şeye 2 vuracak. O ölürse rakibe de 2 vuracağız. Dolayısıyla bunu atacağım, 2 vuracağım. Adamın kafasına 2 vuracağım. 5 de buradan an öldü.
Tamam. Bu da gidecek ondan sonra. Birden fazla barut fıçınız olduğu zaman arkadaşlar üst üste biniyor. Yani masadaki 6 yarı slotunuzdan sadece bir tanesi iniyor barut fıçıları. Böyle enteresan bir tek yapmışlar. Hoş olmuş. Ama mekanik güçsüz. Okey, böyle ölüyor. Barut fıçımız geldi arkadaşlar. 3 farklı rastgele düşmana 2 hasar vereceğiz. Buna, buna ve kafaya vuracak. Öldü işte. Tamam. Adam 5 kaldı. 2 yaratığı da öldü. Barut fıçısı gitti. Adamın yaratığı dayanıklıydı ama canı 1 olduğu için fark etmedi. 2 vurduk. 1 azaldı. 1 vurduk, öldü. Evet. Bu da son herhalde. Ama seviye pek yüksek değilmiş. Adam derin mi? Derin galiba. Oo, oo, oo. Ha.
Nadiren unuturum ama asla
Bu yüzden sana saygı duyuyoruz kaptan.
Vay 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 vay. Tamam. Şimdi arkadaşlar barut fıçını göreceksiniz. Bakın burada birikiyorlar. Manyak gibi barut fıçısı. Dolayısıyla 6 barut fıçımız oldu burada arkadaşlar. Bu normalde saldırırken adama ve bütün yakınlarına 1 vuruyor. Bu sayede 7 vuracak.
bacaklarını tutacağım.
Ben böyle kaybedecek miyim acaba? Ha yok, aban olduğu için tam 0 bırakacağım. Aban olmasa kazanamayacaktım. Nasıl vurduğumu söyleyeyim arkadaşlar. Normal adam blok yaptı. Vuramamız lazım. Fakat yaratığımızın abanı olduğu için şimdi öndeki yaratığın defansı 0 ya, önde yaratık yok. Artan 6 hasarın hepsini kafasına geçiriyor. Fakat gördüğünüz gibi bu geçiremedi. Yani 2 vuruyordu bu. Önde yaratık olduğu için geçiremedi. Çünkü abanı yok. Sadece abanlı yaratıklar bu işi yapabiliyor. Dolayısıyla bu da yeni gelmiş meydan okumaların çözümü oldu.
Şimdilik idare.
Pek de zor değillermiş ama yine de koyayım dedim. Takılan olursa diye. Okey, devam diyelim. Hepsi bitti mi acaba? Hepsi bitti sanıyorum. Evet, hepsi bitti. Bunlar arkadaşlar ufak miktarda XP veriyor. Yapabilirsiniz. Yeni patch'le birlikte bütün bölgelerin ilk 12 seviyesine %50 XP bonus geldi. Maksimum level 20'den 25'e çıkartıldı. Dolayısıyla arkadaşlar yani istediğiniz desteği yapmak çok çok zor değil. Belki hani yeni expansion kartını bulmak biraz vakit alır ama bir de biliyorsunuz giriş ödülleri var zaten. Artık onlarla birlikte. Mesela bakın ben bunu almışım işte kapsülü. Bir tane keşif sandığı. Yarın altın sandık alacağım. Sonra bu, sonra bu, sonra bu. Sonra koca bir deste veriyor. İki tane de legendary veriyor içerisinde. İki tane champion veriyor. Böyle. Siz yine takıldığınız bir yer olsa sormaktan çekinmeyin. Görüşürüz.